<laughs> Hayır! Video girişi! Manyak herif! Oğlum siz nereden doğdun? <laughs> Bu daha tatlı oldu. Hey selam, ben Adal ve bu da, evet, bu girişi yapmam için bana çok şey dediniz çünkü eğer yapmazsam beni dövecek gibi hey artık şu girişi yapsana manyak adam falan diye demeye başlamıştınız.
Girişi yapsana manyak adam.
O yüzden de gerildim yani. En son envanter düzeni yapmadığım için kapıma gelip bir dövecek insanlar olduğundan dolayı envanter düzeni yapmaya başlamıştım. Bazen zorla güzellik oluyormuş. Gerçekten de düzene girdi Minecraft. Şaka şaka. <laughs> 2 bölüm sonra olanı göstereyim size. <laughs> Lütfen evime hala girip dövmeyin. Hepsini düzenleyeceğim. Hepsini. Lütfen. Bugün bu tatlı dışlardan birini yanımıza alacağız. Tombiklerden ve bir maceraya atılacağız. Full netherite set yapacağız. En son bölüm bu gördüğünüz elmastan piramidi yapmıştık. Toplamda 1476 elmas aldık bunun için. Tabii ki o kadar da kazmadık. Çünkü servet kazmalarla kazdık ki 5 katı 6 kata kadar bize elmas versin. Ve bu şekilde yayınlarla beraber, yayında kazdığımız elmaslarla beraber bir haftada gibi bir sürede yaptık bunu. Ha, ben nereden katılabilirim? Ben de yayınlara katılıp daha fazla içerik izlemek istiyorum ve çekilişlere katılmak istiyorum derseniz aşağıda linkleri var. O zaman videoyu devam edelim. Mesela acele 2 veriyor şu an ve ben de bu şekilde daha hızlı kazabiliyorum. İstediğim gibi ben bunu değiştirebiliyorum. İçine elmas attığımda herhangi bir eşyayı seçebiliyorum. Bir özelliği seçebiliyorum. İstersem kendimi güç 2'ye basabilirim. İstersem zıplama desteği verebilirim kendime gibi gibi şeyler. Özellikle de renkli cam koydum ki bu şekilde bir renk elde edeyim. Çünkü karakterim de mor olunca böyle kadar. Bu arada karakterim diyecekken şu tipe bakın. Bir de şu tipe bakın. Yay! Evet, bunu Arda Kay bana yolladı. Kendisi yayınlara da geliyor. Şey de yapıyor, destek de veriyor. Böyle tipi tatlı tatlı. Ha bu arada geçen videoya girdiğim müzik çalıyor şu an Spotify'da. Ya bu şarkı çok güzel. Keşke size de verebilsem. Bundan sonra böyle oynayacağım oyunu. İyisin değil mi orada? <laughs> Neyse. Bir de şöyle bir şey yaptım. Acele şu an Acele 2 var. Sebeplerinden biri de aslında şurada değil. Aha da buradan ufak bir tünelimiz var. Buradan giriyoruz ve buraların hepsi kazılıyor. Ben de acele olduğu için her şeyi daha hızlı kazabiliyorum. Aa, bura su var diye kapamıştım, doğru. Normalde verimlilik de var. Normalde de hızlı kazmam lazım taşları ama bununla çok çok daha hızlı kazabiliyorum. Ve böylelikle de çok hızlı bir şekilde bu aşağı kısmı boşaltacağım. Kendime dağın içerisinde bir ev yapabileceğim. Evet, bayağıdır ev yapmadık ama ulan gidip de burayı neden hep sürekli kazıyorum ben? Şunun tatlılığına bakar mısınız ama? Bak, rahatlatıcı bir seans.
Huh. Evet. Aha da böyle. Gerçekten iyi hissettiriyor. Tontik. Aldım seni Tontik. Tam Tontik. Şimdi gideceğiz, birazcık koyun bulacağız. Aslında bizim orada bir tane pembiş koyunumuz var. Çok en nadir çıkan koyunlardan bir tanesi kendisi ama. Ha peki neden koyuna ihtiyacımız var? Çünkü oyunun kuralıyla beraber yataklar Nether'da patlayabiliyor. Ve biz de bu yatakların patlama alan etkisiyle beraber yer altına gömülü elmastan daha değerli netherite'ları bulabiliyoruz. Bunun için de tabii ki yatak yapabilmek için de deliler gibi yüne ihtiyacımız var. Bu yüzden de bir çiftlik kuracağız. Ama sen çok güzel bir hayvansın gerçekten ya. Orijinalleri de tatlı da bu kadar değil. Bir de orijinallerini de beslemek için baya bir akvaryumunuzun olması lazım. Bir de suyun sürekli hareketli falan olması lazım bildiğim kadarıyla. Çünkü adamlar geniş yerlerden ve sürekli suyun akmasından hoşlanıyor. Bunu onlara sağlamanız lazım bir şekilde. Bana bir takipçim önermişti aslında. Benim akselotum var sana verebilirim diye ama ben reddettim çünkü alabilirdim ama çok büyük bir akvaryumum yok benim, oraya koysam hayvancağız baya baya hani şey yapardı. Kötü bir hayat geçirirdi. Ha bir de akselotlar. Akselotlar birazcık pislik, biliyor musunuz bilmiyorum ama sadece canlı şeyleri yiyorlar. Hani mesela bir solucanı öldürüp ona verin, yemiyor. Ya ben yemem onu diyor. Değil mi koyun? Hadi ilginç adamlar. Şimdi ben şöyle bir şey fark ettim. Benim hiçbir şekilde buğdayım vesaire yok bu adamları getirebilmek için ama çok kolay. Az önce videonun başında bizim kafamıza ok atan iskeletler işimize yarayacak. Burada kemik tozları var adamların. Evet, bir tane taş çapa buradan koyuyoruz. Vay be, ne gelişimler yaptık, daha tohum yeni ekiyoruz. Buğdayımız da burada. Evim güzel evim be. Aa, eyvah. Oğlum size sürü psikolojisi olması lazım. Ben atladım, siz de benim arkamdan atlamanız gerekmiyor mu? Siz sahte koyunlar mısınız? Lan bir buğday için neler yaptınız be. Düz duvara tırmanacaksınız. Burası böyle oldu. Başlangıç için bence fena değil. Tam burada baya baya piglinlerden aldığımız ipler var. Bu iplerle beraber ben yün yapabilirim. Ve buradan da aslında kendime beyaz bir halı yapabilirim. Bu şekilde de bu halıyı buraya koyacağım, bilmeyenler varsa bunun üzerinden atlayabiliyorum ama bu koyunlar <laughs> birazcık şapşallar ve onlar buradan atlayabilmeyi akıl edemiyorlar. O yüzden de şapşallıklarıyla burada kalmaya devam ediyorlar. Ve bunları çiftleştireceğim. Tabii benim de arka bahçeme güzel bir buğday alanı yapmam lazım. Hatta şöyle yapabilirim. Aa evet, mantıklı. Buraları full buğday ekerim ki buğday bahçesi yaparım burayı. Cenneti, mısır tarlaları falan böyle sembollüyor. Onun gibi bir şey yapabiliriz. Güzel olabilir, tatlı olabilir. Yani bir yerden başlamak lazım. O zaman sadece şu 4 tanesini şu şekilde koyuyorum. Hızlı bir girişim yapmak istiyorsak bunları hızlıca büyüteceğim. Sonra toplayacağım. Böyle 12'ye çıkmış olacak ve birazcık daha ekebileceğim. Tam başlangıç için fena değil. Bundan da et kaynağımız olacak artık koyunlar, güzel. Bizim pembişimiz nerede acaba?
Aha! Oha, bir dakika, ben de seni arıyordum. Oğlum sen nereden geldin? Ben o yoldan geçtim. Bu pembe koyun var ya. Vallahi bu koyun bir gizemli bir koyun. Bunda bir şey yoksa ben bilmiyorum. Gel düşeceğim manyak. Ha şöyle be. Hadi bakalım. Pembiş pembiş şimdi bunların küçük çocukları var. Aa evet, doğru doğru. Başlayalım bakalım üretime. Evet. Tipe bak. <laughs> Çok tatlı oldu. Ha bunlar iyi de anlaşır ha. Tiplere bak. Güzel oldu, güzel oldu. Evet, videoya başladım ve o kadar sıcak oldu ki. Hey fanlarım, siz fanlarım olmadan <laughs> bana. Hayır. Aa, uuu, iyi. Havalı oluyor muyum saçlarım uçuşunca? Bu olması hiç çekilmeyecek. Ben arkadaşlarımla şimdi başka bir oyuna geçiyorum. Rainbow Six Siege oynayacağım. O sırada da ara ara girip de çiftliğe bakacağım. Yıllardır süslediğim panoyu yanlışlıkla fanı doğrulttum. Fan hepsini uçurdu. Bütün her şeyi düştü. Neyse, havalı bir derlemeye girişiyoruz ve bam!
Canını mi abi?
Arkadan geldi.
Vurdum biraz ama asist aldım. Beni kaldırabilirim şuna.
Mermim yokmuş. Bombayı çözemez. Uçtu o. Uçtu.
Al helal.
Ne?
B'yi at. At B'yi.
Hadi hadi B B B.
Helal. Çok iyi be. Helal.
Çok iyi.
Mamor.
Bir dakika.
Ne kırılmaz barikat.
<laughs>
Oha. Full var ya, kalabilir bence ya.
Gel benim satıyor. Ha doğru. Nasıl?
Ne?
Ne oldu? Kapat kapat.
Mantı yapıyordu gene.
Oha! <clears throat> Neyse, hadi bunu Minecraft'ta yapalım. Neden bilmiyorum ama çiftçilik yapmak <laughs> gayet eğlenceli geliyor. Evet, belli süre sonra aynı bu şekilde gözüküyordu ve süreçten memnundum. Daha sonrasında zaten yayını açtım ve yayında deliler gibi oynamaya başladık. Yeni yaptığım buğday çiftliğinden elde ettiğim buğdaylarla beraberse bütün koyunları deliler gibi çiftleştirdim. Böylelikle onları kırparaktan yünlerini alabildim. Bu da Netherite'ları Nether'da bulabilmek için yatak patlatmamız için lazım olan yatakların ana malzemesiydi. Sonra da deliler gibi sadece yatak yaptım ve Aynen öyle. Toplamda 12 tane antik kalıntı bulduk. Bunların 4'ünü 4 altında birleştirdiğimizde ise bir tane netherite elde ediyoruz. Bu yüzden de yayın boyunca sadece 4 tane elde edebildik. Ama süreç biraz yavaştı. Ne kadar fazla yatağım olursa olsun bunların hepsini alamıyordum. Bu yüzden de End'e gidip End sitelerde shulker'ları bulmam lazımdı ki kabuklarından shulker kutusu yapabileyim. Onları deliler gibi avladık ve bir tane shulker için 2 tane shulker kabuğu lazımdı. Biz 14 tane bulduk ve 7 tane shulker kutusu yaptık. İşte asıl netherite'ları çok daha hızlı bulma serüveni şimdi başlıyor. Evet, gelelim şimdiye, daha yeni uyandım. <laughs> Uykulu uykulu girmesem mi bu? Yok, gireyim, ne olacak? Evet, uykuluyum. Biraz şapşalım. Shulker'ların hepsini dolduramadık belki ama yatakların birçoğu burada. Tamamdır, bu kadar yatağımız var. Yani bundan büyük ihtimal 30 tane falan daha netherite hurdası bulabiliriz. Ve stoklarımız devam ediyor. Burada deliler gibi koyunumuz var. Deliler gibi çiftleştirdik onları. Mesela bakın, sadece bir kere içeriye girdim ve her seferinde tekrar tekrar koyunlar yün büyütmeye devam ediyor ve ben yünlerini bu şekilde almaya da devam ediyorum. Şu şekilde elmaslarla aynen böyle bunu bir büyüleyeyim. Ve bir level'ım kaldı lan. Oyuna yeni başlamış gibiyim şu an. Tamam. Nether'a geldik ve burası bizim yayında patlattığımız yerler. O kadar fazla ki. Burayı patlattık, buraları kazdık. Sonra sizin önerilerinize göre aşağı indim, yukarı çıktım. Bazı yerlerde lav baya baya bizi öldürüyordu. Son anda kaçtık, bu şekilde yaptık her şeyi. Güzeldi, eğlenceliydi ama burası gerçekten cehennemin bok çukuru. Yaklaşık totalde kaç patlama yaptık? 60 patlama falan yaptık. Hala geziyorum bu şekilde. Ve bunların hepsi farklı yer. Arkası var, gerisi var. Buradan geliyorum. Bazen de öyle çukurlar oluyor ki direkt içine düşüp öleceksin gibi. Mesela buradan koşarken meğersem aşağıda bir kere daha bir katman daha patlatmışım falan filan gibi. Şimdi tamamen bunları geçeceğiz ve acayip iyi verimlilik kazmalarımızla beraber dümdüz bir yol açacağım. Sonra ama açabilir miyim? Teşekkür ederim, açmayayım ya. Aha. Ho ho ho. <laughs> Evet. <laughs> Klasik. Toplamda 3 tane. Bir de olaylardan bir tanesi elmas gibi servetle kazamıyoruz. Çünkü bunu fırına atmamız lazım. Fırında eritmemiz lazım. O yüzden de hani elması tek seferde bir kere kırıyoruz. Eritmemize gerek yok. 3-4 tane çıkıyor. 5 tane çıkıyor ama bunda sadece bir tane çıkıyor. Yani bu şekilde aramaya mecburuz. Kölesi olmamız lazım. Oha! Gerçekten mi?
Evet. Evet. Gerçekten güzel. Öyle yazmak başarımını elde ettik. Güzel, fena değil. Ben bu için bunu getirmiştim. Of, uykulu uykulu insan çok hata yapmaya meyilli sanırım. Bir tık sıkıntılı. Madem bayağı patlattık, size şöyle bir gösteri yapmak istiyorum. Burası tekrardan başladığım düzgün bir alan. Etrafta çok fazla delik var ama 100 tane ise bu sadece 10 tane olan bir delik. Ama bu sefer düz kazmak istedim, bu şekilde patlatmak istedim. Aynı bu şekilde. Dar alanları var, evet. Ama böyle tek seferde gidip baktığımızda şöyle aşağıda inelim. Baya baya bir alan var ve bunların birçoğundan netherite çıkmadı ve çıkmamaya da devam ediyor. Şuna baksanıza, çok havalı duruyor aslında. Önceden burada yaşayan bir solucan mesela Nether'da ay konuşamıyorum. Bence geri dönelim ve artık setleri yapmaya başlayalım. Bir yerden başlamak lazım. Şu an bir level'ız. Bize Experience Farm lazım. Experience çiftliği. Bunu da çok kolay bir şekilde yapabiliyoruz. Onu bir sonraki bölüm ve ondan sonraki bölümde göstereceğim. Çünkü onca şey yapıp tekrardan bir level'a dönmek insanı iyi hissettirmiyor. 13 netherite hurdamızı aldık. Bir tanesi arttı. Buradan altın külçelerini koyuyorum ve totalde 7 netherite külçesi elde ediyoruz. O zaman ilk olarak elmas göğüslüğü netherite'a değiştireyim mi? Evet, ilk netherite'ımız. Elmas pantolon koruması tamiri var. Bas abi. Kafalığa da bas. Ayajlığa da bas. Aynen. Kalıntılarla sar beni. Güzel oldu. Evet. Şimdi eşyalarımızı da tabii bu şekilde geliştirmemiz lazım. Şöyle bırakıyorum. Ve elmas kazmamızı netherite yapıyoruz. Sonra baltamı da yapıyorum. Aynen, bunların hepsi de tamir var zaten. Bunlar kendilerini yenileyecek. Ondan hiçbir sıkıntısı yok. Güzel olduk ya, fena olmadık. Özellikle de şu an denemek istiyorum. Birinin üzerinde denemek istiyorum. Bir yaratığın üzerinde denemek istiyorum. Siz gelin abi. Hiçbir şey yapmayacağım. Ne kadar? İki zombi beni sıkıştırdı ve vurmaya başlıyor. Yani neredeyse hiçbir şey yapamıyorlar. Bir netherite, iki korumaların verdiği özellikler ve üzerine de beni fırlatamıyorlar. Çünkü netherite zırhlar birazcık daha ağır ama baya yani ben bir orduyla savaşsam anca canım gidecek diye düşünün. O zaman o kayıyı ben geri alayım dostum. Sen de otur oturduğun yere. Yayın zamanı arkadaşlar. Twitch.tv Adal'dasınız. Videolardan önceden gördünüz ama ilk kez geliyorsunuz. O zaman direkt oyuna geçelim. Birazcık da sohbet havasında yine devam edeceğiz. Ege Savgat 3 lira demiş. Abi ne haber, nasılsın demiş. İyiyim. Oğlum her zaman soruyorsunuz. İyiyim iyiyim, sıkıntı yok. Dün deliler gibi Netherite set için toplamıştık yayında ve Netherite setlerimiz de olmuştu. Aynen öyle. Ha bir de bugün. Ben bugün video çekiyordum. Sonra annem yanıma geldi. Dedi ki Doğukan, seninle fotoğraf çekinmek isteyen birkaç kişi var dedi. Şey diyorum böyle hani tamam ama diyor kapının önünde bekliyorlar diyor. Ben diyorum nasıl ya, kapının önünde mi bekliyorlar? Evet diyor, 3 tane çocuk geldi diyor. Seni her yerde aramışlar. Evini kapı kapı aramışlar. Bulmuşlar diyor. Ben diyorum anne bu çok şeytani durmuyor mu diyorum. Nasıl yani bütün kapıları dolaşıp dolaşıp bulmuşlar falan filan. Diyor kırma çocukları. Gel fotoğraf çekin diyor. Tamam anne ama ben utanıyorum, çekiniyorum diyorum. Yani bildiğin ben Instagram'a hikaye atıyorum. Adam oradan diyor ki aa bu evi tanıyorum diyor, böyle 2B2T'deki gibi. I know that place. See you soon. 2B2T'de meme'dir böyle. Sen böyle herhangi bir Minecraft'ın temasını, arka planını gösterirsin. Orayı belli programlardan bulup senin base'ine TNT koyup patlatırlar. O neyse, ondan sonra ben de gittim böyle. 3 kişi duruyor. Böyle beni gördüler, böyle yaptılar. Wow Adal falan yaptılar. Ben de böyle <laughs> heyecanlandım, utandım. Bir gözüm doldu da hızlı toparladım yani. Çok duygusal bir andı benim için aslında, böyle anlatıyorum da. Ondan sonra fotoğraf çekilebilir miyiz dediler. Ben de dedim fotoğraf çekilelim. Ondan sonra kapımın önünde adam bildiğin ev adresimi sızdırabilecek her türlü fotoğrafı çekiyordu. Dedim lan öyle mi çekeceksin? Biraz şuradan <laughs> kamera açısını şöyle tut da belli olmasın falan dedim. Ha tamam tamam dedi. Sonra kamera açısını değiştirdik. O şekilde birazcık yaptık. Bir de ben artık şöyle bir uçayım. Adamlar gerçekten bilmiş bulmuş yani beni. Artık hiçbir şekilde bir şey paylaşamayacağım. Fotoğrafı çekindik. Böyle elleri tokuşturduk böyle. Hadi görüşürüz falan filan. Ondan sonra biri adamsın abi dedi böyle. Sonra gittiler. Güzeldi benim için. Çok tatlı bir andı. Ama beklemiyorsun da. Lan oha manyak. Uçuyorum uçuyorum alo. Böyle de rahatsız edicilik olmaz ya. Neyse bugün Netherite bulduk. En azından setlerimizi yaptık. Daha fazla Netherite bulabilmek için acayip bir sistem yapacağım. Ama o sistemden önce düşündüğüm bazı şeyler de var. Daha fazla bakır alayım. Ve böylelikle de creeper'ları charge'layabiliyorsunuz ya, şimşek çaktırabiliyorsunuz. Böyle yağmurlu havalarda, şimşekli havalarda creeper farmı yapacağım. Ya da böyle bakırdan çatılar yapacağım ki onlar belli bir süre sonra paslanıyor. Yeni güncellemeyle geldi bilmiyorsanız. Onlarla beraber de gidip de böyle paslanan çatılar yaptığımda Minecraft'ı ne kadar fazla oynarsam çatılarım o kadar paslanacak. Ve ben de bu şekilde en azından Minecraft'ı ne kadar süredir oynayabildiğimi göreceğim. Havalı olacak. Tek istediğim bu. Bakırdan çatı yapabilmek. Onun için deli gibi bakıra ihtiyacımız var. Servetimiz zaten var. Netherite kazmamız var artık. Ekstra daha fazla dayanacağı için gayet iyi gidecek. Bir de etraftan pandacık arayacağız ki en azından onu da eve döndürebilelim. Evimin tam koordinatını biliyorum. Eksi 1400'e 1400 yakın civarı oluyor. Oraya da bir portalla falan getireceğiz. Ama şimdi deli gibi roket harcayıp deliler gibi etrafta uçmam lazım. Yakında bir Amazon ormanı bulacak mıyım? Onu da hiç ama hiç bilmiyorum abi. Garip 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 şeyler. Q2M Vibes 3 lira donatmış. Selam Eydil adam, iyi yayınlar demiş. Teşekkür ederim. Arkadaşlar F-16'lar yine geliyor. F-16 saldırısı. Kim elledi lan bana? Abi oyuna bak, her seferinde diyorum size dövüştüğümde.
Oyuna sizi hangi yapımcı ekledi? Lütfen. Yani ufak bir deneysel amaç için sor.
Amaç için soruyorum yani.
Hani kime cep mi ekledi? Notch eklemedi zaten. O oyunu sattı sonradan da. Söyleyin, evine falan gidip 42 kere yanlışlıkla bıçakla bir şey değil mi?
Bir kere yanlışlıkla bıçakla bir şey yapmayacağım yani.
Yapmayacağım yani.
Neden yapayım ki?
Ya bütün akrabaları çağırsaydınız arkadaşlar. Bu ne? Başka mob falan kaldı mı? Sen gel abi. Ama bok vur. Ondan sonra creeper gel, örümcek atlasın, zombi zıplasın, iskelet ok atsın. İskeletçim sen gelir misin? Bir sen eksik al. At oku, sağ ol. Amacımız bakır kazmaktı. Oha, şunun ne kadar hızlı kazdığına bakın. Gayet hızlı kazıyor. O zaman daha fazla bakır çıkıyor. Zaten bakır yüzeylerde de çıkıyor. Oha, bir de acelem de yok benim. Oha, bayağı hızlı kazıyor. O zaman evin... Oh evet, evin oradaki piramit var ya, o bize daha hızlı kazma becerisi veriyor. Onunla bir şey kazmaya çalışırsam herhalde yok ederim. Çok fena hızlı bir şey olurum abi. Şimdi kaç tane? 64. Oha, 2 stack bakırım oldu şimdiden. Bak verimlilik bu. Servet bu. Baksana bak, Elytra ile gidiyorum. Sonra kalkıyorum böyle. F-16 kalkıyor. Sonra çorba mı içeceğim? Suyu susadım biraz böyle. Otopilota alıyorsun abi. Aynen arkadaşlar. Tesla diye bir şirket kurdum. Bilmiyorsanız. Otopilota falan alınıyor. Sonra oradan yardırıyoruz. Canım karettacığım ama nasıl yapacağız ki onu? Ben şimdi seni nasıl taşıyacağım? Hani tamam, yumurtasını al. Aa, evet, çok mantıklı. Lan keratalara bak ne kadar güzel oynuyorlar. O zaman arkadaşlar siz ne yiyordunuz oğlum? Yemiyor mu bunu? Oğlum sen ne yediğini gerçekten unuttum. Balık yiyordun herhalde. Kaplumbağa ne yer? Oğlum ne yapıyorsun? Alo manyak. Barappa barappa. Yeni makasımızı alalım. Şu yosunları alalım. Nerede lan senin partnerin? Ye bunu. Aynen. Afiyet olsun. Yok mu lan bu adamla çiftleşecek dünyanın en yakışıklısı? Taliplerini arıyor. Lan seni kimse sevmiyor. Ben severim de yani çiftleşemem kanka yani. Çok da şey yapma. Bulacağız bulacağız, merak etme. Neslini devam ettireceksin. Sonra ben o yumurtayı çalacağım. Sonra gideceğim. Sonra onu Amerikalarda büyüteceğim, anladın mı? Ya biz şimdi netherite falan kazıyoruz. İşler çok iyi. Düzenimiz, yerleşik bir düzenimiz var. Yoksa tabii ki Türkiye'ye geliriz. Kimse sevmiyor mu şimdi? Oğlum ben seni severim. Ama gerçekten evde mi kaldın? Sana bir ev falan düzeyim. İple getireceğim şimdi. Bak orada gidiyor da benden mi korktular acaba? Anlamadım ki. Gel dostum gel. Gel, aynen gördüm bunu. Yüz benle. Kocanı buldum gerçekten. Aynen sizi karı koca ilan ediyorum. Gelini öpebilirsin. Yumurta bırakacaksınız. Arkadaşlar yumurta bırakır mısınız? Bu adam yine yalnız kaldı. Kullandın attın adamı lan. Aga be. Aa yapıyor yapıyor yapıyor. Manyak adam yapıyordun işte. Biliyorsun biliyorum hamilesin, koy artık. Evet bir tanesi sadece yemek yiyor. Aa evet evet yap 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 onu. Aa evet. Yes. Sen de yap. Aa bir dakika lan, sen erkek değil miydin? Sen de mi hamilesin lan?
Bu adamlar hakkında bilmediğim bazı şey mi var? İkisi nasıl hamile kalabilir? İkisi de yumurtlayabiliyor mu? <laughs> Oğlum sen erkek değil misin? Böyle alabiliyorum değil mi? Evet. Çok güzel. O zaman barutlarım var, çubuk var. Ben çok güzel bakacağım bunlara, tamam mı? Onları okutacağım, biliyorum, biliyorum. Şu an geçiminiz yok. Ondan sonra bu sadece bir hataydı ama en iyisini yapacağım. Şimdi Amerikalara götüreceğim. Devam ediyorum. Go bır. Yumurtaları kendim oraya kendi çiftliğimi kuracağım. Dur lan, annesine babasına getirelim sonradan. Tam konumu neymiş? Tarap tarap rap. Ben buradan eşya alayım. Ben buradan eşya çarparım. Terakotaların rengini daha farklı bir şekilde değiştirebiliyor muydum? Ama çok güzel bir şeyler yapılır. Hatta yatakları falan atarım. Yataklar burada var. Stone var. Onlar nether patlatabilmek için ama. Evet. Bir videonun da sonuna geldik. Bunu söylemek istemezdim ama aradan bayağı vakit geçti. Yayında gördüğünüz şeylerden sonra birkaç tane projemiz üzerinde kafa yormaya başladık. Bir sonraki bölüm onları da göreceksiniz. Hiçbir şey kaçmayacak. Bir sonraki bölüm gayet cidden çok çok güzel olacak. Ve ben burayı da bir sonraki bölüme hazır etmek için de bunları tekrar tekrar ekeceğim. Zaten deliler gibi en son buğdayımız vardı. Onları da şuraya bir yere koyduk. Bir sonraki bölüm için heyecanla kalın çünkü gerçekten tatlı şeyler olacak. Yayını izleyenler biliyor. Yayındakilerle Twitch'te olan Twitch'te kalır gibi aramızda kalacak. Sabahın ilk saatleri saat 6.30 şu an. Kuşlar böyle cıvıl cıvıl. Çok sıcak olan o günün sıcaklığı yok. Direkt böyle sepserin çok taze bir hava. Ben de bu şekilde videoyu bitirmek istedim. Umarım gününüz iyi geçer. Bu videoyu attığımda zaten geçmiştir umarım. Hiç fikrim yok. Umarım benim için de güzel bir gün geçer. Zaten 35.000 beğeniden sonra her zaman Hardcore serisinin yeni bir bölümü geliyor. Bu şekilde de destek vermiş olursunuz. Yorum yapın. Bir sonraki bölümde ne görmek istersiniz veya tahmininiz bir sonraki bölüm için ne düşündük? Onları yazarsınız. Bakalım doğru mu çıkacak. Tüm bunların dışında izleyen, destek veren herkese çok çok teşekkür ederim. Abone olursanız zaten bunların hepsi bedava. Sonra tekrardan çıkabilirsiniz gibi gibi şeyler biliyorsunuz. Yorum yaparsınız, algoritmada daha fazla destek olabilirsiniz ve bu şekilde destek olursunuz bana. O zaman öpüldünüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.